Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'ıma çok şükür ben de çok iyiyim. Sağlığınıza duacıyım. Evet arkadaşlar, bugün size çok güzel bir tarifim var. Mayalı hamurdan yapacağım patatesli poğaça tarifim var. Hamuru çok güzel ve çok yumuşak. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Ben denemiş olduğum tarifleri sizle paylaşıyorum. Sürekli yaptığım tarifleri paylaşıyorum. Tereddüt etmeden deneyebilirsiniz ve çok seveceğinize eminim. Evet, buyurun yapımına geçelim. Evet, şimdi tarifimize geçiyoruz. Şöyle bir su bardağı sütümüz tenceremize alıyoruz. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağı da suyumuz var. Bunları ocağa alıp ılınana kadar ısıtıyoruz arkadaşlar. Evet, yağ, süt ve su karışımımızı ocağımıza aldık. Şöyle parmağımızı yakmayacak şekilde ılık bir şekilde olana kadar ısıtıyoruz. Evet, ocağımızdan karışımımızı aldık. Size şöyle bir taktik vereyim. Şöyle parmağınızı sokun içine. Küçük serçe parmağınızı. Eğer parmağınızı yakmıyorsa tam kıvamıdır. Parmağınızı yakmayacak, ılık bir şekilde. Evet, şimdi yapıma geçelim. Şöyle kabımızı alalım. 5 su bardağı unumuz var. Fakat ben bunun hepsini dökmeyeceğim. Kontrollü eklemem gerekiyor unumu. Şöyle birazını bıraktım. Bir su bardağı kadar. Unumu direkt eliyorum. Biraz daha un koyacağım. Şöyle bir miktar unu bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 2,5 yemek kaşığı kadar toz şekerimiz var. İçine ekiyorum. Hepsini kurudan yapıyoruz. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu ekliyorum. Bir paket kuru mayamız var. Onu da ekliyorum. Hepsini kuru bir şekilde şöyle komple birbirine güzelce karışana kadar karıştırıyorum.
Evet, güzelce karıştırdım. Şöyle ortasına biraz ortasını açıp unumuzun ılıtmış olduğumuz süt, yağ ve suyumuzu ilave ediyorum. Şöyle komple döktüm. Karıştırıyorum arkadaşlar. Poğaçamız çok yumuşak, çok lezzetli oluyor. Ben bunu patatesli yapacağım. Siz isterseniz güzelce patlıcan sosu, patlıcan hazırlayıp ya da peynirle, kıymayla, patatesle nasıl damak zevkinize uygunsa, nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle iyice unumuzu, hamurumuzu birbirine yedirdik. Kalan unumu da döküyorum. Biraz ele yapışan yumuşak bir hamur elde etmek istiyoruz. Sert hamur istemiyoruz. Şöyle unumuzu koydum. Elimle devam ediyorum yoğurmaya. 200 milimlik su bardağı kullandım arkadaşlar. 5 su bardağı da un kullandım. Ve ölçümüz gayet tuttu. Başka un ilave etmeme gerek yok. Çok güzel oldu hamurumuz. Tam istediğimiz gibi. Şöyle iyice yoğuralım hamurumuzu. Gördüğünüz gibi elimize de yapışmıyor. Birden toparlandı. Çabuk toparlanıyor. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şimdi hamurumuzun üzerine güzel bir streç film çekip en az bir saat mayalanmaya bırakacağım arkadaşlar. Poğaçamızın içi için 2 adet orta boy patatesi kabuklarını soyup yıkadım. Bu şekilde doğradım. Üzerine basacak şekilde suyumuzu koydum. 2 çay kaşığı da tuz ekleyerek yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, patateslerimiz pişti. Üzerine bir çay kaşığı karabiber ekip şöyle patateslerimizi eziyorum. Evet, çatalla bütün patateslerimizi güzelce ezdik. Sadece bir çay kaşığı karabiber koydum arkadaşlar. Tuz koymadım çünkü suyuna tuzu koymuştum. Çünkü kaynayınca daha iyi tuzunu çekiyor. Eğer siz tuzlu seviyorsanız bir yarım çay kaşığı kadar tuz ilave edebilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize kalmış. Evet arkadaşlar, patatesimiz hazır, soğumaya bırakıyorum.
Evet, bir saati beklettik hamurumuzu. Şimdi streç filmini açıyorum. Çok güzel kabarmış hamurumuz, tam kıvamında. Şöyle bakın, harika kabarmış. Çok güzel bir hamur. Şöyle biraz havasını alalım hamurumuzun. Evet, hamurumuzun havasını aldık. Şimdi şekillendirelim. Evet, şimdi ellerimizi biraz yağlıyoruz. Demiştik yumuşak ve ele yapışan bir hamur istiyoruz diye. Biraz kesme tahtamızın üzerine yağ sürüyorum. Yapışmaması için, hamurumuzun daha rahat şekle sokabilmek için. Şöyle bir parça hamurumuzdan alıyorum. Evet arkadaşlar, çok yumuşak, çok güzel bir hamur. Şöyle açıyorum. Patatesimiz de bu arada soğudu. Ezdik, içine karabiberimizi de koyduk. Şöyle içine bir tatlı kaşığı kadar koyup şöyle katlayarak şöyle arkadaşlar poğaça şekli vererekten şöyle tepsimize diziyorum. Siz büyüklüğünü küçüklüğünü istediğinize göre, arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. İsterseniz şöyle yuvarlak da yapabiliriz. Bir tane de öyle göstereyim size. Siz şeklini kendiniz belirleyin nasıl isterseniz. Şöyle bir tatlı kaşığı koyalım. Şöyle uçlarını bir araya getirip bohça şeklinde şöyle elinizle biraz da düzeltip şöyle yuvarlak yuvarlak da yapabilirsiniz. Bir tane de farklı bir şekilde göstereceğim. Hangisini isterseniz, hanginiz canınız isterse o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle koyup evet. Ben en son yaptığım şekilde devam edeceğim. Size göstermek için farklı şekiller yaptım. Şu şekilde devam edeceğim arkadaşlar.
Evet, hamurumuz bitene kadar içine patatesimizi koya koya, şekillendire şekillendire. Hamurumuz bitene kadar patatesini biraz bol koyuyorum ben. Bol seviyoruz çünkü. İsterseniz siz daha az koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı yaptık. Şimdi 1 yemek kaşığı süt, 1 çay kaşığı pekmez koyduğum tabağımın içine bir tane yumurtayı sarısından beyazını ayırıyorum. Şöyle. Beyazını da buzdolabına kaldıracağım. Üzerine streç film çekip onu da ısraf etmiyoruz. Başka bir yemekte kullanmak üzere dolaba koyacağım. Şöyle sarımızı içine koyduk. Şöyle sarımızı beyazını kenara ayıralım. Şöyle sarımızı da güzelce çırpalım. Sütümüz, pekmez, süt pekmez ve yumurta sarımızın hepsini birbirine iyice karıştırdık, çırptık. Şimdi poğaçalarımızın üzerine süreceğiz. Şöyle poğaçalarımızın üzerine güzelce sürüyoruz arkadaşlar. Bol bol sürelim. Hiç sıkıntı yok. İsterseniz üzerine çörek otu ve susam da serpebilirsiniz. Ben bunları böyle sade tercih ettim. Evet arkadaşlar, yumurtamızı da sürdük. Önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar 175 derecede iyice pişene kadar, üstleri nar gibi kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Bu poğaçaya bayılacaksınız. O kadar güzel, o kadar lezzetli oluyor ki denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çok beğeneceğiniz bir poğaça. Evet, şimdi poğaçalarımızı fırına vermek üzere kaldırıyorum. Poğaçalarımız çok güzel kabardı. Pişmeye devam ediyorlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Evet, poğaçalarımızı fırından çıkardım. Harika oldular. Şimdi size şöyle bir tanesini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Yumuşacık. Basıyorum, geri geliyor. Fısır fısır. Harika. Bir de şöyle dokusunu göstereyim size. Şöyle bakın. Harika arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli bir poğaça. Tavsiye ederim. Mutlaka yapmanızı, denemenizi isterim. Dediğim gibi içine patlıcan, kıyma, patates, peynir her şekilde yapabilirsiniz. Çok lezzetli. Hamuru çok güzel en başta. Çok yumuşak. Şöyle bakın. Bayılacaksınız. Bayılacaksınız bu lezzete. Ve evin için öyle bir koku sardı ki anlatamam size. Mis gibi. Evet arkadaşlar, hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Çok rica ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bu güzel lezzetleri ve denediğim tarifleri paylaşıyorum sizlerle. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.